Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Sınav hazırlıkları nasıl gidiyor? Havalar kötü. Kar yağışı var ülkenin çoğu yerinde. Samsun nasıl şu anda? Kar falan yok ama çok soğuk hava.
Aynen.
Şimdi adayım, e, adayımı tanıtayım, Salih. Ehliyeti benden aldı.
Merhabalar.
iki üç sene oldu herhalde, değil mi?
iki bin on dokuz hocam.
iki bin on dokuzda aldı. Ehliyeti alkolden kaptırdı. Biraz sonra bu detaylara gireceğiz.
Evet.
E, sol sinyalimizi verelim. Duruma göre, trafiğin durumuna göre kalkalım.
Tamamdır.
Arkadaşımız sıfırken geldi. Hani hiç araç kullanmayı bilmiyordu. Bu arada trafik çok yoğun.
Evet.
Sinyalimizi verdik. Bekliyoruz. Acele etmiyoruz. Araba varsa duracağız.
Ha.
Salih sıfır, sıfırdın değil mi geldiğinde?
Sıfırdım hocam, evet.
Sıfırdın. Manuelle ehliyeti aldın. O zaman ee, kırmızı Fiesta vardı bende kursta.
Aynen Fiesta.
Şu anda Clio ile çalışıyoruz.
Hı hı.
İlk sınavda geçtin mi?
İlk sınavda geçtim. Hiçbir problem yaşamadan.
Sonradan otomatik vitese mi geçtin?
Aynen. Sonradan otomatik araba aldık.
Otomatik.
E, otomatiğe alıştım yani. Manuelde unuttum biraz.
Otomatiğe kendi kendine mi alıştın yoksa bir destek aldın mı?
E, daha öncesinde birkaç kez sürmüştüm. E, otomatik zaten basit olduğu için hocam e, alıştım yani direkt. E, bir problem yaşamadım otomatik.
Otomatik manuele göre daha kolay.
Daha basit, aynen, daha kolay geliyor.
E ben de otomatikçiyimdir. Ben de çok severim otomatik.
Evet, otomatik güzel oluyor.
Yani keyif, keyifçi olan insan otomatik kullanır.
Tabii. Aynen.
Özellikle şehir içinde otomatik harika.
Evet.
Sonra otomatik vitesi aldın, e, kullandın.
Evet hocam.
Ne kadar kullandın?
Ne kadar kullandım? Bir beş altı ay kullandım hocam. <clears throat> E, stajyerdim zaten. E, bitmesine altı yedi ay falan vardı işte kaptırdığımda ehliyeti.
Peki bu süreçte hiç manuel kullandın mı?
Yok, hiç manuel kullanmadım o süreçte.
O zaman e, ehliyeti aldın, manuel kullandın, tekrar ehliyete yazıldın, tekrar mı manuel kullanıyorsun?
Aynen, aynen.
Bu ikinci dersiniz.
İkinci, aynen hocam.
Hatta sen dün dedin ya bana, hocam işte debriyajla bir sıkıntım var.
Hı hı.
Hani biraz daha pişmem lazım.
Aynen, aynen. Unuttuğum için hocam <clears throat> biraz alışmam lazım şu an bu derslerde.
Biz gene yirmi beş metremizi yapalım burada. Arkadaşımız da zaten dün bütün uygulamaları yaptık.
Tamamdır.
Şimdi gelelim ehliyete kaptırma mevzusuna.
Gelelim hocam. Hocam Ağustos'un beşiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Atakum'da,
Biraz sesli konuş.
tamamdır. Atakum'da bir eğlence mekanından çıktık arkadaşlar.
Kaç kişi çıktınız?
İki kişiydik ya çıkışta.
Peki alkol alacağını biliyordun değil mi gittiğinde?
Evet biliyordum aynen.
Ona, ona rağmen arabayla gittin.
Evet. Ee, tamamen bir şey olmaz mantığıyla çıktım. Ee, hani giderim eve bir günden bir şey olmaz gibisinden. Fakat
Daha önce de o zaman e, alkollü kullanmışlığın oldu.
daha önce de birkaç, birkaç kez aynen çıkmıştım alkollü. Yani bir iki bir içip.
Ama pişmansın değil mi yani? Doğru bir şey değil.
Pişmanım hocam. Evet, yakalanmam benim için iyi oldu yani, öyle söyleyeyim.
Sonra gittin, eğlendin.
Eğlendik. Çıkışta bu Körfez'de hocam Köfteci Yusuf'un arada çevirmeyi tam fark, fark edemedik.
<laughs> Ara sokakta mı kurmuşlar?
Ara sokakta kurmuşlar hocam. Bayağı kalabalıktı yani çevirme. Orada üfledik ettik. Ehliyeti aldı polisler. altı ay gitti. Ee, stajyer olduğum için de tekrar işte altı ayın olmasını bekledim. Ee, psikoteknik falan almam gerekiyordu.
Şöyle sağ sinyal verin.
Tamam. Psikoteknik belgesi falan aldım işte orada.
Ani fren yapacağız otuzda. Yap bakalım. Şimdi ilk yakalandığında
Evet.
sen sadece e, sorgulama mı yapacaklar sandın yoksa?
Yani ehliyet istedi hocam. Üfletmez diye ümit ettim, verdim. Yani daha oradan kaçma <laughs> şansımız da yoktu. Hani kurtarma şansımız da yoktu.
Peki bu stajyerlik süresince başka cezan var mı?
Yok, herhangi bir cezam yok. Hatta onun dışında çevirmeye bile girmedim yani. İlk çevirmemde alkolden yakalandım.
İlk defa yakalandın, tam yakalandın yani.
Aynen tam yakalandım.
Pişmansın ama değil mi?
Çok pişmanım yani, bir yönden benim için iyi oldu hocam. Hani daha kötü bir şey olmadan akıllandım yani, tecrübe oldu diyebilirim. Ama gerçekten yoran bir süreç. Çünkü e, bazen tabii trafiğe çıkmak gerekiyor hani ehliyet yokken mecbur kalıyoruz.
Yani hastalık oluyor, değil mi? Bir şey oluyor.
Aynen acil durum oluyor, bir şey oluyor. Kaçak göçek arada bir çıktığımız oluyor tabii hocam.
Yavaş. Alalım birim. Arkadaşımızın manuel pedalları iyi şu anda. Bir sıkıntı yaşamadık. Peki kaç promille yakalandın?
Kaç promille? yüz beşti sanırsam hocam.
yüz beş.
Aynen.
Ne içtiğini de söylersen.
üç tane bira içtim ama hızlı içtim direkt yani çıkışta yakalandım.
İçtin hemen çıktın.
Aynen o tarz oldu hocam. L park yapıyor muyduk burada?
Yok, burada yapmıyoruz.
Ha, tamam.
Burada paralel park yapıyoruz. Bakalım unutmuş musun?
Tamam.
Şişe olanlara gidelim.
Bakalım hocam. Tamam.
Evet, burada parkı yapalım.
Tamamdır.
Demek yüz beş promil.
Evet hocam.
Bayağı da çıkmış.
Evet bayağı.
Normalde sınır kaçtı?
Sınır stajyerlerde sanırsam yirmi dörtmüş yani o zaman bilmiyordum ben. elli falan sanıyordum stajyer e, muhabbetini.
Stajyer olmazsan elli.
Aynen. Ama tamam.
Gelebilirsin sen.
Stajyer adayları hocam, yani stajyer olanlara daha doğrusu tavsiyem kesinlikle alkollü araba kullanmasınlar. Yani kimse kullanmasın. Stajyerseniz gerçekten bayağı yoruyor hocam o süreç.
Stajyer olmayanlar kullansın mı?
Yok. Onlar da kullanmasın da hocam.
<laughs> Geri vites abi.
Stajyerken daha sıkıntı. Tekrar
Gel bakalım.
Bunu gördüm hocam.
Üçüncü dubayı gördün. Şimdi ne yapıyorsun?
Şunu hizalayacağız.
Gördüğün an duracaksın.
Aynen. Tamam.
Tamam. Aynamızı indiriyor muyuz?
İndirelim.
Peki parkta sıkıntı yaşadın mı?
Parkta e,
Normal araç kullanırken otomatik vites.
yani normal yok hocam, hiç sıkıntı yaşamadım ya. Bizde polo olduğu için hani küçük zaten her yere giriyor yine. Otomatikte tabii daha rahat oluyor. Bu da düz mü gelecek?
Tam sol yapıyorsun.
Ha, tamam.
Gel bakalım. Böyle bir çekelim dışarıdan. Öne hamlemizi mi yapıyoruz?
Aynen.
Tamam, güzel. Peki ehliyeti aldıklarında diğer arkadaşın da mı alkollüydü yanında?
O da alkollüydü hocam, evet. Yani aracı normalde bağlayacaklardı.
Aracı nasıl çektiniz?
Ee, arkadaşımın şoför bulduk aynen.
Şoför mü bulun dediler. Bulduğunuz şoför de alkollü olmasın.
Yok hocam, o alkollü değil.
Peki onlara da üflettiler mi? Promil cihazına.
Üflettiler hocam. Üflettiler.
Bekle. Bekleyelim, bekleyelim. Araç geliyor.
Tamamdır. Aynen kaldırayım.
Aracı onlar teslim aldı. Siz de karakola gittiniz.
Aynen onlar teslim aldı. Biz karakola falan gittik. İfade verdik.
Yani arkadaşlar bunlardan ders çıkarmak lazım.
Kesinlikle hocam.
Arkadaşımız zaten pişman olmuş.
Aynen.
Sonuçta sana bayağı bir külfetli oldu bu, değil mi?
Aynen. Bayağı maliyetli oldu hocam.
Masrafa girdin. Ne kadar ceza ödedin?
Ee, bin üç yüz lira falan trafik cezası vardı.
Benim
<clears throat> on beş gün içinde ödersiniz işte. bin liraya falan düşüyordu. bin lira o tuttu hocam. Ee, tekrar işte kursa yazılma falan, psikoteknik e, ücretleri falan bayağı masraflı oldu yani.
psikoteknik de zaten alkolden kaptıranlar için eee, başvurulması gereken bir yer.
Aynen. Gerekli. Hı hı.
Oraya başvurmadan kursa kayıt olamıyorsun.
Evet, kursa kaydolamıyorsunuz.
Bu ticari araçlara falan da veriliyor psikoteknik araç sürücülerine.
Hı hı. Ve uzun sürüyor hocam. Yorucu biraz. Bir saat kadar falan böyle bir simülasyon gibi bir şey yapıyorlar.
Evet. Simülasyonda araç kullanıyorsun. Ya bu şekilde verdin ehliyeti.
Evet.
Kursa da bir miktar para verdin, kayıt oldun tekrar.
Evet.
E, tekrar e, direksiyon parası, sonra sınav, yazılı sınav, tablet sınav parası vereceksin.
Evet. Sınavlar falan. Hı hı. Evet.
E, sonrasında tekrar emniyete para vereceksin, değil mi?
Aynen. Evet.
Şimdi L Park'a geçelim.
Tamamdır.
Yani üç bira nelere mal oldu?
Kesinlikle hocam.
D Park burası. Biz sınavda iki sene önce burada mı yapmıştık, aşağıda mı?
Ya çalışmaları orada yapıyorduk hocam. Sınavda burada yapmıştık sanırım.
Burada mı yapmıştık?
Aynen.
Tamam.
Ee, aynamızı mı hizalıyorduk direkt?
Ayna ile direğe eşitliyoruz.
Tamam, şu an eşit gibi herhalde. Böyle geri geleyim.
Sonra zaten tam sağ yapıp
Aynen.
çizgilerin içinde kalacağız.
Hı hı.
Burası tamam. Orası nasıl? Bir buçuk turunu yaptın, geri geldin.
Burada iyi hocam.
Yeterli, tamam.
Tamamdır.
Buradan çıkalım. Güzel. Bu saatlerde de trafik yoğun oluyor.
Evet.
Akşam üzeri. Gerçi senin durumun iyi.
Vallahi biraz unutmuşum ama yine evet, trafiğe alışkın olduğum için hocam.
Tecrüben var, trafik tecrüben var ama man- manuelle uzun zamandır kullanmadım diyorsun.
Aynen.
Devam, devam, devam. Freni bırak. Tekrar ikinci kez sınava gireceksin. Heyecan olacak mı sende?
Vallahi biraz var hocam heyecan ya. <clears throat> Hani bir aksilik çıkacak diye korkmuyor değilim açıkçası ama süreç zaten bayağı uzadı.
Bence durumun iyi. Arkadaşlar da görüyor ekrandakiler.
Bakalım inşallah bir hata yapmayız.
Sen bayağı bir kafaya takmışsın ama bu olayı.
Neyi hocam?
Yani kaptırmayı, ehliyeti.
Evet.
Maddiyattan dolayı mı?
Ya hem maddiyattan hem de hocam dışarı çıkmak zorunda kaldığım için bazen tekrar hani yakalanırım korkusu, ceza yerim korkusu psikolojikmen e, zorluyor tabii insanı.
Hem bu sefer alalım o zaman.
Evet.
Yokuş kalkışı yapalım, bitirelim. Burada videoyu sonlandıracağız. Arkadaşımız sağ sinyal verdi. Çizgimiz belli zaten. Durdu. Ama bu durumda kalıyoruz biliyor musun?
Nasıl hocam?
Sen durana kadar sinyalin yanması lazım.
Ha tamam. Burayı unutmuşum. Şimdi e, dörtlü mü yakıyorduk hocam bunu?
Yok.
Yani.
Sol sinyal. Evet, stop et.
Evet, stop ettik.
Çalıştıralım tekrar.
Anahtar arıyor arkadaşımız.
Evet.
Nerede anahtar?
Nerede hocam bakalım. Burada.
<laughs> Evet.
<laughs> İlk defa bindim inşallah.
Start stop bu.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Debriyajı biraz kaldır bakalım.
Tamam.
Motor sesini duyalım, titremeyi duyalım.
Hı hı.
Kaldırdık mı? Tuttuk orada.
Hı hı. Tuttum.
Freni bırak, gaza bas. Debriyajı halen tutuyorsun.
Hı hı.
Kalktığından emin olana kadar tutuyorsun. Acele etme bırakmakta.
Tamam.
Oynatmayacaksın yani.
Tamam.
Burada sonlandıralım. Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim hocam.
Diğer arkadaşlara hani bu konu hakkında söylemek isteyeceğim bir şey var mı?
Ee, kesinlikle alkollü araba kullanmaktan uzak dursunlar hocam. Çok zorlu bir süreç oluyor yoksa.
Evet arkadaşlar, zaten ee, videoda açıkladık her şeyi.
<laughs> Ve kötü bir şey. Evet.
Siz de ona göre davranırsınız. Görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.